Bir cumar günü Atakan'la sen aynı takımdaydın. Yanlışlıkla redini çalmıştın. Tekrar kuralım demiştiniz. Farfo kabul etmedi. Kavga çıkmıştı. Hatırladın mı o maçı? Ha ben gene Aatrox oynuyordum böyle Red'e yardım ederken gene Aatrox'un ikinci pasifiyle bir koydum, Red'i bir aldım. <laughs> Atakan kriz geçirmişti. <laughs> Vallahi bir gün son kez cumar yapmışız ama kimsenin haberi yokmuş, gördün mü Dodom? Gördün mü chatim? Hı? Ha Kaan diyor bu ne oğlum diyor, herif Red'le geldi. Ya o da atılır ama remake kanka, sanki yani ne olmuş, sanki böyle şey oynuyoruz yani, lig maçı oynuyoruz. Ya da attı remake'i, geç eğlencesine şey yapıyoruz. Gizliden iddialaştığımız oluyordu ya Kaan'dan, el altından.
Abi supportumuz yine Leona gösteriyor. Ben korkmaya başladım.
Beyitlen kanka Leon'a belki bu sefer iyi oynar. Midzillion'a işte şimdi Darius zamanıydı be. Banlıymış.
Anladım abi.
<laughs> Adamlar da banlamış.
<laughs>
Gwen jungle mı? Top mı? Ne acaba?
Skarner banlamış. Jungle'dır bence.
Rel Gwen. Şeyden support mu alsam? Topa yırtıcı bir AP mi lazım? Burası Jace gibi gözüküyor.
Abi Gangplank testini ver bana. Bu el o el.
Bu el o el mi?
Evet bak. Bu el güven bana.
Bak. Tamam.
Ferrari'ye bin, arkana yaslan, Gangplank'i al abi. O kadar diyorum.
Tamam bak duydunuz chatim, duydunuz. Kendi bu teste tabi tutulmak istiyor. Dodom'u artık bir GP testine verelim ya. Bana solamayan bakka diyorlar kanka Dodo.
<laughs>
Solar 15 bakka diyen de var. <laughs> Solar 15 bakka en iyisi. Gwen bence jungle ya. Domalan bakka. Koyuyorum kanka GP'yi.
Al abi al.
Tan hiç konuşmadan nasıl da bağladın beni. Dodom. Al. Dodo kaşındı. Kaşıyan adamı kaşırız.
Abi koltuğu dikleştiriyorum.
Kanka koltuğa sen ayakta oynamaya başla yani.
<laughs>
3 lose'da bir ilk oldu abi. Kanka siz rahat ol. Dodo biliyor oğlum benim GP'nin iyi olduğunu. Sizi kandırıyor amına koyayım. Dodo biliyor oğlum benim GP'yi.
Meşhurdur.
Dodo bundan sonra ama şey deme abi, bir dahaki oyunda GP oynar mısın falan deme yani. Bir kerelik kanka GP'ler.
Tamam abi.
Yine aynı Corki. Yok ya aynı Corki değil. Abim nasılsın? İyiyim abicim, sen nasılsın? GP'mi biliyor. Parantez içinde iki hesap banlattı. Osman'la Oğuz'la arası bozuldu. <laughs>
Abi ondan fazla ölme. Elim raporlamaya gidebilir. Hem oyunda hem oyundan sonra.
Aa kanka sakın kanka. Kanka sakın raporlama. Harbi bu çar bak, bu o çarda bu mimli bir de ban atmaya yer arıyorlar. Vallahi bak Berlin'e gider ayak kanka Dodo, kazık atma, bir kardeşimizden daha kazık yemeyelim.
<laughs>
Revançı açtırır. Aynen. <laughs> Kahpe gibi bir de Doran Blade alalım ya.
Abi ben bota pet diyorum. Nedenini sorma.
Kanka sıkıntı yok. İstediğin yere petle ya. Ben bak skoru veriyorum kanka. 3-9, 2-14. Bu civar, bu ayarlarda koyacağım.
Tamamdır abi, tamamdır.
Tamam canım. Ona göre yani. Vallahi bir de ban yediğimde benim banımı açtırırım diye çok rahattım da kimse s**medi, açtıramadım bana. Ama erkek adamın her yerde tanıdığı olur, hiçbir halledemez ya. <laughs> Bizimkisi de o misal oldu yani.
<laughs>
Hı? Oğuz bota petliyorum. İstersen ay benim petle. Dodo abi bota petliyorum. Tamamdır kardeşim. <laughs> Tamamdır kardeşim. Varilin şeyi bitecek. Red'ine bay bay dedin mi sen kanka?
Evet, oraya girdiler gibi.
İkili Leono'lara da girdiler bizim. Nasıl kaybettiler lan? Vallahi yazık günah size ya. Bırakın oyunu kanka.
Bunu kazanmaları gerekiyor harbi.
Aa, s**tir. Garen çocuğu çıktı kanka.
Abi.
Garen no flash bro. Haberin olsun yani. Garen bayağı kötü mü yoksa Uğur abiniz fena bir spacing mi yaptı yani orada? Dodom Garen no flash bro.
Okey. Bakarım.
Baby görüyor musun? Yani daha deminki o bot lane'e gank gelmez herhalde.
Ben ölü.
Bravo oğlum ah! Aferin.
Eyvallah. Krag'dan sonra bakarım o topa.
Tamam kanka.
Onun bir phase rush'ını alabiliyor musun? O adamı kesemeyiz phase rush'ı varsa.
Denerim. Yak ya bu lavuk ayık kanka, boş ver ben buraya. Boş ver Dodo.
Ben bir chunklayacağım. Okey.
Allah boş ver yani. Tamam sen de top lane, map lane'e gelme. Ben çok iyi gidiyorum şu an. İstediğim oldu yani, ilk base'de şeyim var.
Okey.
Garen şu an kanka LoL Pro'sa girdi. Haberin olsun Dodo. Hani bu kim koyayım falan diyor olabilir.
Senin hesap LoL Pro'su yok ki abi.
Tamam oğlum, işin makarası orada.
<laughs>
<laughs> Adam girdi diyor ki oğlum diyor bu kim koyayım.
Güven nerede brom?
Bot side.
Tamam. Birazdan çıkar buradan adam.
Bu wave'de top'ta olur.
Birazdan arkamdan çıkar adam.
<laughs> Tahmin edemiyorum bu eradaki jungle'ları. Şu an top side.
Hadi be bunu kessem adam öldü.
Ulti gerekebilir abi Gromp'un oraya.
Bakıyorum ben.
Güven burada.
Yürüyorum bro.
Gerek yok ulti. Okay. Bunun flash'ı yok. Güven de 1 HP'di.
Bakalım mı? Ölür mü lan?
Yok yok.
Bunun canları da bir ha.
Orası yok. Ben camp'leri alıp çıkacağım.
Garen de base attım ya. Of, çok tatlı bir base ya. Bozma lan base'imi piç. Bozma be oğlum. Hadi be. Aferin. Git. Koydum çocuğu seni. İyi be oğlum. Ama altı oldu, sıkıntı başlar yani. Garen yürüyor şuralara.
Ama adam Krag'larda olabilir. Krab'larda.
Kanka sen ne salak bir çocuksun brom ya. Flash atacak.
Ona gelirim.
Gel gel bedava. Flash'ın olmaması lazım. Emin değilim. Var mı lan? Çok iyisin bu oğlum, aferin. Şuradan tek atar mı ya, arkaya atmayabilir. Deneyelim. Atmıyor. Yay. Keşke atmasaydım ya şeyi. Bordu.
Güven bot side. Güven gank atmaz abi ya. Adam oyunda yok direkt.
Tamam. Ben bunu harcıyorum ya burada. Darlıyor. Boğazını sıkıyorum çocuğun. Ultim var. Arada bakıyorum da göremediğimde sen söyle bana.
Okey. Corki'nin move olacak bu wave'den sonra.
Adam alamadı bir.
Ölür mü lan ona?
Gwen topside, Gwen topside.
Tamam kanka.
Gank bakacak abi sana şu an.
Bilmiyormuş. Ultim yok. NT. Çok pink ward alıyorum ya. Biraz azalmam lazım. Yatmamak lazımdı ya. Ölse bile aslında iyi değil gibi. Aldırtmıyorum golemleri.
Tamam.
Corki geliyor ama. Beni dive'layacaklar. Değil mi? Yok, öldü. Fena güçlüyüm ha. Oh. Bize atmam lazım.
Bakıyorum o adama da kestim gibi. Ben kestim abi onu.
Öldü ya herhalde. Aa.
Öyle öyle.
Flash'ı yok. Gerçi gelmiş olabilir. Boots of Swiftness mıyız ya? Ninja tabi de fena akar da. Dur bakayım.
Burası Swiftness abi bence.
Swiftness değil mi ya? Hızlı koşalım.
Ninja tabi kim var ki?
Ezreal, Corki, Garen.
Onlar çok oto atmıyor ya. Sanki.
Var mı oradan ya? Ama ben şu geliştirilmiş Swiftness'a bayılıyorum kanka ya.
Evet, o çok güçlü.
Harbi çok iyi yani. En iyi bot deriz mesela. Oğlum yürüyorum, ben de bakıyorum.
Buraya bakıyorlar abi.
Tamam.
Bunu ulti attığını görmedim ya.
Duruyorsun değil mi lan sen onu? Oğlum zilinde ulti falan da yokmuş abi. Ben de mal gibi bıraktım gidiyorum adamı. Nasıl böyle oldu? Nice oyun. Anasını s**eyim böyle oyunun. Dogs. İyi vurdum ha. Ultim 15.
Okey. Kestik bunu ya.
O da öldü. Ben alacağım onu, ben alacağım onu.
Onun resmini alsam oynardım ya.
İşi kolu biraz daha önce verseydim.
Evet, görmedim abi ultinin olduğunu. Evet.
Ölürdüm bu arada. Ignite'ı falan da vardı. Tam Strike Breaker'ı bitirmiş. Önüme bakmıyorum ki. Bunu iz atmaya da biliriz aslında ya.
Bu wave'de fight'larız o adamla.
Okay.
Alamaz o wave'i. Bunu oynamak istiyor. Bakalım.
Flash'ı vardı.
Buna bir tekrar mı baktık?
Olur.
X flash'ı var. Güzel. Öyle öyle.
Ne oldu? Korktum bir brom.
<laughs> Abi supplement ne kullanıyorsun spor işinde?
Kreatin protein tozu kanka. Başka hiçbir şey yok.
Vitamin mi?
Ha, vitamin de var valla. Ne alıyorum? B vitamini alıyorum. D vitamini, C vitamini, çinko, magnezyum sitrat, krill oil. O kadar, başka bir şey almıyorum.
Anladım.
Hepsini tek tek alıyorum. Base. <laughs> Daha başka ne alacaksın? Onlar da supplement gerçi. <laughs> Ben abi vitaminlerin tek tek alındığında daha efektif olduğunu düşünüyorum. O böyle multi şeyleri beğenmiyorum pek. Oyuncağınız mı orada?
Ultiye bakabilirsin. Oynarız.
Hadi be. Hala Zillion'un ulti multi de var.
Ne yaptı adam?
Drake'i alacaklar herhalde. Allah oynadık mı ya? Ben de attım ya.
Oynarız oynarız onu. Onun ultisi yok.
Ben base. Mortal Reminder mıyız ya? Yoksa Dominik mi? Böyle bir fight çıksa da bir keyfimize baksak ya. Aynen, King Size'ın o Monster da çok iyi. Aynen, iyi yakalamışsın kanka. Harbi o da iyi.
Dışı yok.
Bakacağız mı?
Aynen yakalarım ben.
Nice. Bizimkiler boş bir fight yaptı orada. Gerek var mı buralar?
Ama gerek yok harbi.
Yak bütün fotoğrafları. Ver. Ben baby falan var.
Oynarım burayı.
Bakıyorum, seni izliyorum kanka. Kafana atacağım ultiyi. Şöyle.
Şimdi çıkıyorum buradan.
Öleceğim mi?
Çıkamayacağım ya. Öleyim ben.
Öldüm.
Meyve doldu.
Anca adamlar gidiyor mu lan buna? Yapıyorlar mı onu? Allah yapıyorlar.
Bunu yapıyorlar evet.
Bence devamını oynarız orada.
9K. Oynanır oynanır. Lin ultimiz de var.
Kaldılar. Biz mi yaptık?
Yok. O çıkmaz. Topu matchlemek lazım abi.
Bizimkiler yapmak istiyor ama ya. Kalista falan da var.
Okey. Başlayalım. Ama çok şey kaybedeceğiz. Word mi ki?
Bok gibi bence bu. Zilin top'u tutarsa okey. Zilin hadi be kanka, şunu tutarsak çok iyi ya.
Ameleliği ben yaparım abi ya. Sen base at bence.
Okay. İğrençti ya. Keşke yapmasaydık. Aşırı güçlüyüm kanka. Bir karambol olursa var ya.
Benim varillerle oynamak lazım abi.
Ya bir koymayayım yani kanka. Göt yararım şu an.
<laughs>
Blue'yu alsam Zilean piç tilt olur mu ya?
Olmaz olmaz. O adam monk abi.
Monk değil mi? Big Dick Zilean.
Evet.
Ben fight yapmak istiyorum da top'ı yeni bir...
Burada bir şey yok bence.
Ben top'a gidiyorum. 3 tane melee var da Gwen melee sayılmaz ya. W basıyor.
Bir de bakacaklar. TP iyi olabilir abi bu fight olursa.
Okey. Zilean base'de.
Botway'e bakamıyor muyuz ya? Adamlar 5 kişi midde büyük ihtimalle.
Benim oraya TP atıp şuraya attım. Bana doğru, bana doğru, bana doğru kanka.
İyi gözüküyor bu arada.
Oynarız, oynarız. Benim pozisyonum hiç iyi değil.
İyi oynayalım ya. Güven öyle.
Helal. Bakıyorum devamına.
Bak kanka bak bak, yakalayacağım ben onu. Nice.
Garen'in flash'ı var değil mi? Garen'in flash'ı varsa oynayamam.
Vardır herhalde. Adam benim The Last Base. Keyif sigarası yakılır ya. Ben 30 gold bekliyorum.
Abi şu maç içinde sigara içme işi çok zevkli değil mi ya LoL'de?
Oğlum efsane ya. Bu oyun var ya, sigarasız oynanmıyor kanka. Ayık mısın?
Evet.
Vallahi oynanmıyor yani.
Abi bak ben sigarayı bırakmıştım. 2 ay bıraktım tamam mı? Sonra scrimler başladı.
Performansın düştü değil mi?
Evet. Scrimler başladığı gibi geri başladım <laughs> abi. Yok imkansız.
Ben sigarayı bırakıp LoL oynayınca sanki ilk defa LoL oynuyormuşum gibi hissediyorum.
Abi böyle fight kaybedince yakıyorsun ya, o mesela maçı kazandırıyor.
Ha böyle lag geliyor. Ya mesela lose maçı da katlanılabilir yapıyor yani.
Evet.
Geldim. Oynadık mı?
Kesinlikle. Güzel ulti. Abi senin GP de neymiş ama ya?
Kanka dedim ama ben sana yani bundan sonra bana hep GP oyna falan filan deme diye dedim ben sana. Gir oraya gir.
Yok yok burası yok. Ezreal'a bakacağım. Bak burada Ezreal.
Tamam Ezreal bu arkanda kanka.
Yakalayamadım.
Baron.
Bir cheese bakıyorum abi.
Tamam bak. Ben bakıyorum ama anasını geliyorum.
Mid'e baksana. Mid'e bak, mid'e bak, mid'e bak. Tamam sen Nash'e ver abi, ben kestim bunu.
Bunu kim tutacak? Biz aldık Kalista'yla Neşe.
Okey. Biz kestik bunları.
Bot upgrade'i kadar balon bir şey var mı ya bu oyunda? Şimdi mesela şurada neden bot upgrade'i yapayım ki kanka? Birazdan Infinity'ye para varken 750 gold'u sikko bota verin koyayım. Oyuna bot getirdik. Hiçbir yaramayacak ama. Of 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 of. Ya şu an karşıda olsam oyunu taşırım sana, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Kaybedersiniz kanka. 1500 vuruyor mu ya? Vuruyor valla.
400. Ben de grup yapıp sizde adamlara vurmak istiyorum ya.
Lane oynayabiliriz abi. Benim tek kalmam lazım ama.
Fight pushlamak istemiyorum.
Side'da ben durayım. En useless benim. Çok kötü ama.
Mid'deyiz kanka.
Yani mid'e vurulabilir gibi. Ben de bakıyorum ona.
Aha. Attım ulti kanka.
İyi gözüküyor. Tak.
Başladık ha.
Abi seni artık gerçekten tanıyamıyorum ama.
<laughs> GP testi de sen ne sandın?
GP testi bu muydu?
Koşup öleceğim mi sandın kanka? Oğlum bir koydum Ezreal'a %20 canı kaldı.
<laughs>
Ama sana şöyle söyleyeyim, son 1,5 senede oynadığım en iyi GP'ye denk <laughs> geldin kanka. <laughs> 40 yılda bir gelen GP yani. Hani senlik bir şey yok kanka, denk geldi yani. Denk mi getirdi yoksa Panky? GP ile pentamız var abi. Oğlum o 2022'de attım o pentayı. <laughs> Oynuyorum şey, seni bekliyorum kanka, invite.
Oynuyor musun abi daha?
Devam devam ya, daha yeni başladık. Tamam.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Yüzümde maske var.
Aynen öyle. Kuzey güney çiçek düşme sahnesi. Oğuz izledin mi oğlum abinin GP'yi? Brom. Brom izledin mi YP'yi Brom? Oğlum 10 günde ne kütle koymuşsun Oğuz sen ya. Oğuz, Kamiller nasıl inanmıyor senin kütle koyduğuna? Dodo da fena kütle koymuş oğlum. Görün bir Dodo abinizi şeyde. Realde. Benden büyük. Kütle mi Oğuz'a koymuş? Oğuz mu kütleye koymuş? Kuru fasulye pampa diye de bir şey var ama yani bu arada. Sakallı kafamda şişe kıracakmış Elramir'in düğününde Spartaküs. Kanka ben de geliyorum Oğuz. Elramir'in düğününe. Babak 0-36 arası bir sayı söyle. 31. Ah, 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 ah. Ben de sen gideceğim mi Oğuz düğüne? Harbi ona göre gideceğim kanka. Oğuz. Regil Kıhant.